Çok acil insanlara İngilizce... Güzel maaş deyince aklına gelen minimum maaş mı? Güzel maaş deyince aklınıza minimum ne kadar geliyor? He? Efendim güzel maaş deyince aklınıza gelen minimum maaş. 10 lira güzel para abi. İşte bu benim çektim 5000 bin, 4 bin, 7 bin, bin, Eğer İstanbul'da yaşayacaksam de tek de yaşayacaksam bir aile maile de kurmayacaksam 10 bin iyi para. Mı? Hayır değil bu arada 10 bin değil. 15 bin falan. 15 bin 20 bin iyi para. <laughs> Ha ama eğer Kütahya'da yaşayacaksan bir şey söyleyeyim mi? 5000'e kraliçe gibi yaşarım. Hani <laughs> her şeyi yapabilirsin 10 lirayla. Aileni geçinirebilirsin. Sonra gezidebilirsin. 15 diyorum ben. Yani önemli olan sağlık da. Yine sorulan soruya cevap veriyorum 15. Güzel maaş deyince aklımıza gelen minimum maaş. Yedi mi? bin abi. Bence Türkiye'deki hiçbir maaş o güzel bir maaş olamaz. Yani çünkü Amerika'da 10 k Çünkü TL'yle <laughs> Yani Türkiye'de geç bir maaş güzel bir maaş olamaz çünkü biz TL ile kazanıyoruz. T'sini kazanıyorlar. Biz burada 10 kat daha fazla emek veriyoruz ve 10 kat daha azını alıyoruz. Ya tutunacaksın geri yani <laughs> Bir rakam telaffuz. <laughs> güzel maaş 10 bin lirayı bulabilir çünkü dolar Öyle gittikçe artıyor. Bence de 10 bin. 7 ben. 7 çok az değil mi? Hayır az değil bence gayet uygun yani. Ben mühendis bir arkadaşım olsa ve en az 10 bin maaş almasını beklerim ben. 7 bin lira. 6000'den başlıyor. Çetteki mühendisler hadi konuşun. Hadi. Hadi mühendisler konuşun. Ben sustum siz konuşun. Mühendisler konuşsun. Ne kadar aldı tabii ki de maaşınız sorulmaz ama ne kadar aldığınızı siz söyleyin ister. 3000 <laughs> <laughs> bin alıyorum diyen var. 3000 lira maaş alıyormuş. Üç bin. İki, dört yüz alan mühendisimiz var chatimizde. Zaten 2400'ü okuduk ve her şey bitti. 6000 alıyormuş Fatih. Okay. Yeni giriş 4000. Aslında yeni giriş için 4000 okey abi. gene. Yani yani yazık 2400'de var. 2600 en fazla yazan var. <laughs> Allah hepimize yardım etsin. Yok bence. Geçim sağlanabilir. <laughs> 2400 liraya mühendislik yapıyorum. 2400 çıngıraklı bir maymun gibiyim. Hokkabaz gibi Hokkabaz bir miktar bence. Bana bir milyar bile <laughs> 3500 falan. Neden peki? Yapma bir öğrenciye annem. bence daha düşük olabilir Yapma ama 3500 ideal bir yaşam için bir kişi için bence yeterli. Güzel maaş denince benim maaşım 4200. E, güzel bana yetiyor. <laughs> Acık yiyor. Bana göre 7-8 bin lira. Neden? Artık yani ihtiyaçlardan öte isteklerimi karşılayabilmesi için en az minimum bu kadar yani. Helal çocuğum sana. Bana göre öyle. Yani benim şu anda yaşımda yeter. 13. Yani şu an Türkiye'de refah seviyesi çok yukarıda olduğu için haftada bir kere dışarıda yemek yediğini düşünürsek ve kiraların fiyatlarını düşünürsek 5 5.5 lazım bir insana. Abi refah seviyesi çok yüksek dedi sonra başka bir şey dedi. Ben anlayamadım. Olabilir. Yaşları daha çok küçük. Memurlar rahat ya. Çok rahatlar. Tatili var, bilmem ne var, cartı var, cürtü var yani. Memurlar var çetimizde, memurlarımız var. Taşörünlere falan gelince sıkıntı. Hep ezilen garipler oluyor abi. Aklına Oo, gelen o, minimum var. 15 bin. 15 bin. <laughs> 3 bin lira abi minimum. <laughs> o kadar içten dedi ki, o kadar içten söyledi ki, aşırı özenli yapsın. <laughs> <laughs> Onun niye yani kaç alırsın diye yani hayalindekini soruyor. Tamam. <laughs> <laughs> 3000 lirası dolar olmuş 834. 3000 lira nerede yaşıyorsun sen? Oh kral konuş. Bilmiyorum abi ya. Abi dolar 834. 834 dolar. Askeri maaş 2200 sanırım. Yani nereye yaşıyorsun 3000 lirayla? 3000 diyor. Ya nereye yaşıyorsun? 8000. 8000 10000 arası. Ve 13000 falan. <laughs> 9000. Güzel maaş deyince Aklınıza gelen minimum maaş minimum değil de yani şöyle biraz düşünsem 40 bin falan bence yani çok... değil mi efendim 40 sen çok mantıklı bir çocuksun ya sen sen iyi yerlere gel inşallah çocuk İnşallah iyi yerlere gel çok iyi çok iyi 40 bin bence de çok iyi abi 40 bin rahat rahat yaşa işte ne ne İstediğin her şeyi yapabilmek için Doğru. yani bir de aileni güzel güzelce kardeşim. şey yapmak için bence 40 bin Doğru. iyi gibi. Ya ben şöyle düşünüyorum bir de 40 binden sonrası insanın başına ve biraz dert olmaya başlıyor. Bozar aynen 40 bine kadar yeterli. Ya... Yani... Kral vergi kanunu da biliyor galiba. <laughs> Kral vergi kanunu da biliyor olabilir mi? musunuz? <laughs> 40 binden fazla olacaksa da 200 bin falan olsun yani. 88 lira Cumhurbaşkanlığı maaşı. cumhurbaşkanının maaşı. <laughs> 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 Örtülü ödemekle beraber. Türkiye standartlarına geçim <laughs> 5 bin herhalde. Açlık sınırı o yüzden 5 bin. 15 bin lira. Anca yeter yani. Şimdi biz iki kişiyiz. Aa ne münasibet ya. O kadar alamıyoruz ama yetmiyor. <laughs> çok, çok mu söyledim? Yani minimum 6 bin civarında olması gerekiyor bence. 6-7 bin lira civarı Benden de aynı şekilde düşünüyorum. Türkiye'nin durumu belli. Geçim sıkıntısı var. İnsanların ihtiyaçları, karşılaması 6-7 bin lirayı buluyor. Güzel maaş denilince aklınıza gelen minimum maaş nedir? Ee, 7,5 bin lira. Bilmiyorum daha azı kurtarmaz gibi sanki. Yani bence 5,5-6 bin lira civarı. Çünkü işte kirasıdır toplu taşımasıdır. Arabasının bakımı anca anca diye düşünüyorum yani. Ya aslında güzel maaş yoktur. Ee, yaşam standardı vardır bence. Çünkü insanın kendisine göre harcaması farklı olabiliyor. Kendime yetebilecek maaşı 3 bin lira olarak görebiliyorum. Aç gözlü insan tabii ki 7-8 milyar ister. 2 bin, 3 bin lira arası askeri Abi. ücret. O da nasıl geçineceksin 2 bin, 3 bin ne ya? Geçinemezsin. Elista hoş geldin. Geçinemezsin. Gerçekten bak sırf ev kirasını düşün. Sırf ev kirasını bir düşünür müsün? Ev kirası. Sadece İstanbul'da bir ev kirası. Gerçi bilmiyorum röportajlar. Röportaj Ankara'da Karanfil'de mi yapılmış? Ankara Karanfil Sokak mı burası? <laughs> Çok benziyor çünkü. Ankara'da da geçinemezsin 3000 lirayla. Çok üzgünüm yani Ankara'da da çok kötü bir yerde oturman lazım ki 3000 liraya geçinebil. Ha tabii öğrencilik. Bak öğrenciliği mi düşünürüm öğrencilik ayda. Ne 3000'i ne 3000'i. Ben aylık burs alıyordum. Aylık burs alıyordum 3-5 bir yerde de işte dans dersi, o dersi, bu dersi falan filan veriyordum. Hani ailem de bana haftalık olarak 100 lira gönderiyordu. Ben çok rahat geçiniyordum. Ve ben Kütahya'da okuyordum. E bana yetiyordu. Ama bu bahsettiğim şey, bu bahsettiğim şey ta kaç sene öncesi. Ve Kütahya. <laughs> Şu anki standartları düşünüyorum. Bu standartlarda 2000-3000 lirayla gerçekten yani nasıl yaşarsın nasıl yaşarsın biliyor musun ama? Hiçbir hobin, hiçbir ekstra bir şeyin yani hayatında ekstradan yapabileceğin gerçekten çok fazla da bir şey olmaz. Hakikaten olmaz. Öğrenciyken geçinebilirsin ama bu daha başında zor geçiniyoruz. Çocuk var, maması var, kira var, oho o daha ne değil mi Robin Goodfellow? Robin Goodfellow mesela bak öğretmen yani. Adam öğretmen. Ben yani onlar da mesela geçim konusunda sıkıntı çünkü yaşarsın yani. 2000-3000 lira ne bileyim. Bilmiyorum ya. Aman. Eğer gerçekten bir insan geçinmesini gayet iyi biliyorsa ki bizim ülkemizde de bu birazcık yok, herkes geçimini çarçur harcadığı için çarçur 2 2000 lira ve 3000 lira gerçekten iyi bir maaş. Vallahi 5-6 olması lazım. Onam çarçur. <laughs> Cam. Cam niye Niçarçur edebiliyorsun ki tam tersine çarçur edemiyorsun. Acaba çarçur dediği vergi mi? <laughs> İnsan merak ediyor. vergi olabilir mi acaba çarçur? Vergiler olabilir onu bir düşünmek lazım. Şimdi şöyle düşün. Ev kirası, elektrik, doğalgaz, su. Hani internet internette kullanıyorsun. İnternet, ekstra e da internete de ekledim. Mutfak alışverişi asgari ücretle 4 kişilik aile geçindiriyor insanlar. 4, neresi çarçura gidiyor olabilir bunu? Ki asgari ücretle 2 kişi bile geçinmek çok çok zor efendim. E 2000 gitti. Tabii 2000'den fazlası gitti bu arada. Ha tabii şey yaparsın mesela dersin ki ya biraz kısayım. Hani üşüyelim birkaç gün. Ama şu kaloriferi açmayayım dersin. Yani çarçur nereye çarçur? Azım normalinde, e, hayat pahalı her Bence şey pahalı bu kira yani. 30 bin lira Karnatın. yani bu devirde en düşük yani rahat yaşayabileceğimiz standartlarda <laughs> 30 bin lira <laughs> diye düşünüyorum ben en minimum 10 bin. Ay şu Veden köşedeki yani... bak ömrüm boyu her ders dönüşüp hep şurada insanlar niye oturuyor merak ettim. Burası bir kafe değil burası bir dernek gibi bir şey tamam mı? Burası bak dernek gibi bir şey hep burada oturan insanlara özendim kim oturuyor merak ettim hep. Hep de yaşı büyük insanlar oturur orada. Hayat boyu çok çok merak ediyorum. Bunun tam karşısındaki apartmanın 3. ya da dördüncü katında Ardıç Kafe vardır. Bir gün pandemi yer olur da biterse ya da bu kafe yasakları kalkarsa ve tekrardan açılırsa oradan benim için gidip ikinci el ince bir kitap okuyun. Yanına da lütfen e, onların çok güzel çikolatalı keki vardır. O kekten ve yanına da kivi için benim yerime tamam mı? En sevdiğim yerdir, en sevdiğim yer. Tek başıma gider, yemin ediyorum yalan olmasın 3 saat, 4 saat tek başıma otur, kitap falan bitirirdim. Çok güzel bir yer orası. Standartlarda 30, <laughs> 30 bin lira diye düşünüyorum gideriz ben, zaten. en Meminim minimum. Mi 10 bin, neden yani böyle standartlarda yaşayabilmek için en az 10 bin TL olmasını düşünüyorum. Ya güzel maaş denince şöyle nerede yaşadığına bağlı olarak tabii değişiyor. Hani ne bileyim Türkiye gibi bir yerde e, hani paranın bu kadar kıymetli olmadığı bir yerde yaşadığımız zaman bir 10 milyar maaş olan alsak ya hani yine normal oluyor <laughs> yoksulluk sınırı falan çünkü zaten 8 milyar falan 8000 birim para Türkiye'de kazanan hani belli bir alım gücüne sahip ama bunu ne bileyim Amerika'da veya Avrupa'da falan filan kazanan birisi olsa hani 8000 birim paraya daha güzel şeyler yapabilir yani hayatı daha kaliteli geçebilir ama Türkiye gibi bir yerde falan 8000 falan yine düşük bence 15 milyar Neden? Çünkü hayat şartları şu anda hayat şartları çok zor insanların evi kira. i̇şte her türlü şey yani. Bir günlük bir insan 500 milyon cebine koymasa geçinemez. Türkiye şartlarında. Yani şuradan bir donmuşa binmek bile 4 milyon olmuş. Taksiye biniyorsun bir yazıyor 15 milyon. 40 bin yani şu an en iyi benim açımdan ee, düşündüğüm 40 bin TL'lik bir maaş yani. Ben her türlü ona geçinebilirim. Minimum güzel yaşamak için mi? Ya 3 bin lira en az. Üç, 3, bin 500 ya Ya 10-15. Küçük düşünüyoruz. Evet abi sen <laughs> 7, bin çok 500, küçük düşünüyorsun TL. yani. Ya 3000 diyenler bir şey söyleyeyim 3000 diyenler Dededen tarla mı var babadan kalan ev mi var abi bir şey söyleyin Allah aşkına Kıyıda köşede yatan gömü mü var bildiğiniz bize de söyleyin 3000'e kim nereye geçiniyor <laughs> çıldıracağım Bak 3000 dolardan ya da 3000 eurodan hani kastımız varsa kesinlikle çok rahat geçinirim çok rahat ama <laughs> Her türlü mümkün değil. Mümkün değil ya. 3000 lira ben 4 kişilik bak her şey geçtim. Ben de iki kedi bir tane köpek var. Yani mama fiyatlarını görmeniz lazım. Gerçekten özellikle son dönemlerdeki mama fiyatlarını görmeniz lazım. Ayrıca ben bir şey söylemek istiyorum. Geçen gün Twitter'da da gördüm ve kesinlikle buna katılıyorum. Yani mamalar neden paralı? Kediler, köpekler nasıl para verip mama alacak? Bize yük. yük. <laughs> İnanılmaz ya. Çalışıp mı alacak? Ki çalışmaktan kastınız sevimli gözüküp sevdiğiniz istediğiniz şeyleri yapmasıysa benimkiden onu da hiç yapmıyor. Benim bunlardan zırnık kazancım yok. <laughs> Gidip mamalarını alıyorum ama alacaklarım. <laughs> 2000 diyenlerin bir tanesi hayatına bir kez fatura ödediyse <laughs> ben de hiçbir şey aynı fikirdeyim bu arada ya 1910. Yani yüksek ihtimalle bu şeyden. <laughs> Kediler, köpekler çalışamıyor. Evet. Çalışamıyorlar. Bebek bezinden KDV alanlar mamayı acırmaya ona kalırsa e, pedlerde de, hijyenik pedlerde de KDV var. Düşün yani. Do Doğanda olan bir şey için ekstradan <laughs> değer veriyorsun. Ha öyle az buzla değil bu arada KDV'ler. hiç az değil. Öyle söyleyeyim yani size. Keşke az olsaydı birazcık. <laughs> Sims 2'de kedi köpek çalışabiliyor. Doğru Arda bunun acilen gerçek hayatta geçmesi lazım zaten ben aşırı derecede imreniyorum. Bak gene, gene aşağıda hepsi oturdu televizyon izliyor, dizi izliyor, anaları burada yayın yapıyor. Yaydılar gene kendilerini. Bunları bir çalışmaya maaşmaya bir yere gönderek bunları ya. Ben bu üçünü çalıştırmak istiyorum. Bu üçü çalışsın. 10 bin lira. Vallahi, kanka güzel maaş için yakla geldik. minimum var yani. Yani bir yediden aşağı düşünmüyorum ben. 7 Abi, yani 5. Altı yedi kütür. İki buçuk geçine mi? Kirası Ay. bile bir buçuk yani. Dört bin lira, beş bin lira çok güzel bir hayat yaşayamazsın ama hayatını devam ettirebilirsin. Ama bence burada maaştan ziyade biraz alım gücümüzün güçlenmesi önemli diye düşünüyorum yani maaştan ziyade. Daha geçen yarım kilo zeytin aldım, bir kilo peynir aldım, bir de çay aldım, 100 lira para tuttu evet. yani. Şimdi ben burada beş bin lira alsam, on bin lira alsam ne değişecek? Alım gücüm az oldu. Bak altılı soda, altılı soda, bir de. 2 tane mi 3 tane mi ne enerji içeceği aldım. 70 lira mı ne tuttu? 60 lira mı tuttu? 70 öyle bir şey tuttu gerçekten. <laughs> Yanına bir şey daha almış öyle. Bir de çikolata aldım galiba. Evet evet yanında bir tane de çikolata aldım. 60 lira mı ne tuttu? 60 ya da 70 lira tutmuş olması lazım. Yalan olmasın şimdi. Olduktan sonra hiçbir önemi yok yani bence. Önemli olan alım gücünün yüksek olması. Öyle olursa 2000 lira da yeter, 2,5 da yeter. Türkiye'de güzel maaş deyince aklına gelen minimum maaş miktarı ne kadardır? Abicim ben sana kurban olayım. Tank geliyor arkaya dikkat et. <laughs> evet abi. Saygılar sunarım. Maaş miktarını sordunuz değil mi benden abicim? çünkü şu anda maaş miktarı 4 TL olması lazım. Bizim yani özür dilerim konuşuyorum. Bunun çekim de maske yok. Çekim de <laughs> kurban olurum ben sana. Suriyeliler gidiyor pazarı dolduruyor ediyor. Benim ebelerim de bir bakım günü aldın anne diyor. Fasil aldın mı? Kaç kilo aldın diyor. Ne kilosu oğlum diyor. Ne yarım kilosu diyor. Dört tane diyor ondan aldım diyor. Üç tane ondan da karma yapacağım da diyor yemek yiyeceğim. Böyle geçim mi olur ya? Hadi git ya devlete bakla. Krizi Sarı mikrofon. Bu kesinlikle benim ihtiyacım olan. Krizi. ya ne münasebet. Çok iyiyiz bir kere biz hepimiz ya. Biz hepimiz aşırı iyiyiz. Her şey çok güzel. Yani insanlar iş beğenmiyor ya. Öff. Gerçekten var ya yani. gerçekten var. Gençlerimiz iş beğenmiyor ya. İnanılmaz. Hiçbiri iş beğenmiyor ya. Hele evet ki özellikle bu gençlerde çok fazla var. Yani şok olursunuz. Gitseniz görseniz şok olursunuz bunların hepsine. Ay pardon bir şey açık kalmış. Özür dilerim herkesten. Çok pardon. Aa yalnız açmışız. Geçen <laughs> bir önerim, olarak yazılır dedim. İngilizcem yok diye almadılar. Arkadaşlar gençler hiç beğenmiyor. Bu konuda ciddiyim. Araştırmanızı öneririm. Araştırın bence. Pelin şu videoya bakabilir misin demiş. Neden? İnsan